Burada çok güzel bir tabiri var Sinha'nın. Diyor ki bu Matrix'in koruyucuları var.
Evet.
Yalnız değilsiniz yani, insanoğlunu da Allah yalnız bırakmadı.
Değilsiniz. Çok.
O koruyuculardan biri benim diyor.
Çok.
Yani bizim ruhani koruyucularımız da var mı?
Var.
Bizi nasıl korurlar?
Olmaz olur mu?
Nasıl?
Şimdi birkaç çok ayet var. Çok ayet-i kerime var. Diyor ki Allah'ın arşını taşıyan melekler gece gündüz insanlara merhamet et diye dua ederler diyor. Arşı taşıyan melekler. Ne demek bu? Arşı taşıyan melekler. Bu kainatın sistemini sevk ve idare eden büyük kanunlar insanın lehine çalışıyor. Gerçekten de böyledir. Diyor ki yastagfiruna limen fil ardi. Yeryüzünde olanlar için benden istiğfar dilerler diyor. Ya Rabbi insana merhamet et. Ya Rabbi insan cahildir. Ya Rabbi insan beşerdir. Ya Rabbi insan şaşar. Ya Rabbi şeytanın şöyle kabiliyeti var. İblisin böyle kabiliyeti var. Nefsin şöyle oyunları var. Allah'ım sen insandaki vesveseyi, insandaki hevayı desteği sen biliyorsun. Merhamet et diye bana yalvarırlar diyor. Bana istiğfar ederler, dua ederler diyor. Bu gösteriyor ki insan koruma altındadır. Ayrıca da zaten her birimizin yanında aleyha hafiz diyor. Yani her bir nefsin üzerinde bir koruyucu var. Sonra başka bir ayette diyor ki, başka bir ayette muakkibat kelimesini kullanıyor. Yani insanın önüne ve arkasına bodyguardlar koymuşum. Onu yahfazuna min emrillah. Benim emrinden, Allah'ın emrinden insanı koruyacak bodyguardlar koymuşum önüne ve arkasına diyor Allah. Eğer Allah bizim önümüze bu kadar bizi koruyan, bizi muhafaza eden melaikeleri veya şeyleri, görevleri koymasaydı her insan yaptığı en büyük yaptığı hatadan helak olur giderdi. Ama onlar diyor Allah'ın hemen Allah'a arz etmezler. Yaptığı günahları muhafaza ederler, tutarlar, hemen deftere geçmezler, hemen merkeze bildirmezler ve onu istiğfara sevk ederler. Derler ki sen şunu incittin İlkay, git gönlünü al. İlkay gidip gönlünü almasa bile şöyle dese, evet ya ben incittim, ilk fırsatta gönlünü alayım dedi mi kayda girmiyor onu, yazmıyor onu, yazdırmıyor Allah onu. Dolayısıyla her bir insanın ısrarla ve ısrarla ve ısrarla yanlışı sürdürmesi lazım ki kayda girsin, genetik yapı olsun. Hadis-te de bunu biliyoruz. Önce bilgi RNA olarak gelir, insanda kalır. Sonra vücut bakar ki bu RNA bilgisi vazgeçilmeyecek gibi görülüyor. Deoksiribonükleik aside DNA'ya aktarır. Yani hemen aktarmıyor. Bilgiyi de hemen aktarmıyor. Allah sürekli bu kulu muhafaza ediyor. Lehu muakibatun min beyni eydihim ve min halfihim yahfazuna min emrillah. Ben her insanın önüne bodyguardlar koymuşum, koruyucular koymuşum ki beni onu Allah'ın emrinden korusunlar. Çünkü Allah'ın yasaları şudur. Yanlış yaparsan gelir seni bulur. Bu yanlış yaptı ceza verdi değil. Elini ateşte bıraktığında ateşin yakması gibidir. Yani bu ceza değil. Sen elini ateşte bıraktığında ateş seni yakar. Sen havasız ortamda kaldığında boğulursun. Yani hatayı böyle anlamak lazım. Sen elini ateşe koymazsan beni yanmazsın. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yakmayabilir Allah seni. Bu bir mucizedir. Ama elini ateşte unutursan seni yakar. Ve ben hata yaptım, Allah hemen beni cezalandırıyor. Hayır. Eşyanın tabiatı böyle. Sen bu şekilde yaratılmışsın. Üstelik diyor ki Allah, ben birçoklarını affetmişim. Yani sizin yaptığı, ben sizin her birini, her yaptığınızda sizi muhafaza etseydim, hemen size hesaba çekseydim, yeryüzünde iki ayağı üstünde dolaşacak insan kalmazdı. Ama ben sizi sürekli bağışlıyorum. Sürekli siliyorum. Şöyle düşün, senin şeyin kaydında diyelim ki işte İstanbul'da atıyorum bu sicillerin yazıldığı, hani polis bildiriyor ya merkeze. Hemen yazılıyor trafik kazası, trafik yanlış, trafik cezaları. Diyor ki kayda giriyor orada. Sen orada sevdiğin bir dostun var. Ay İlkan yine yanlış yapmış. Sağa dönerken yaya dikkat etmemiş. Sola giderken bilmem ne yapmamış. Lamba sinyal vermemiş. Yine ceza gelmiş. Habire siliyor. Görüyorsun değil, ceza yazıldı. Fakat bakıyorsun ceza kayıttan silinmiş. Misal söylüyorum. İyi bir dostun var. Öyle dostlar edinmek lazım. Öyle dostlar edinmek lazım ki <laughs> ben çok sık silsinler. İşte sağında ve solunda bunlar var. Allah sizin yanınızda şahitler ve sahipler bulundurur. Ve her biriniz sevk edicileriniz ve şahitlerinizle gelirsiniz. Sevk ediciler diyor. Bu günahı niye yaptı İlkay? Çıkıyor sahip diyor ki mesela ben ona şöyle şöyle yaptım diyor. O zaman Cenab-ı Hak diyor ki kul masumdur. Çünkü bu üzerindeki saik onu ihva etmiş. Allah'a biz saiklerimiz ve şahitlerimiz ile gideriz. Ben bunu yapmadım. Yaptın. Tak geliyor. Şey okumuş muydun? Sen okumuştun. Ahirette 45 gün. Şu teneke meselesi var yani. Hatırlıyor musun? Bir yıkanmıyor.
Evet, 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 hatırlamam.
Bilmem neyini ne yap. Bilmem neyini ne yaptım teneke. Sen nereden çıktın diyor. Teneke geliyor. Çare yok. Sonra efendim işte ben şöyle yapmadım böyle yaptım. Tak kız çıkıp geliyor. Kaçış yok. Ama işte bu şahitli, ama orada ne diyor? Hava çok soğuktu. Niyeti şöyleydi.
Burada insanın lehine olabilecek, Allahu Ekber. İnsanın lehine olabilecek her şeyi de getirtiyor Allah. Affetsin diye kulunu. Saik. Bu kadar koruma altında insan. İnsanın cehennemlik yapabilmesi için kendisini kasten ve özellikle ve ısrarla gastetmesi, cehdetmesi gerekiyor. Halbuki Allah her şeyi kulunu bağışlama üzerinde yapıyor. Şey diyor ki, İblis diyor ki ben onların önüne duracağım. Şöyle kandıracağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle yapacaksın. Vallahi bu söylediğin doğrudur, yapacaksın diyor. Vel hakku akul. Ben de söylüyorum. Sen gerçek kullarımın üstünde hiçbir etkiye sahip değilsin. Kim gerçek kul? Kim? Niyeti samimi olan. Bu kadar. Allah'ın makamından korkarak hareket eden. Hepsi bu kadar. Peygamberler bile zelle yapmışlardır. Herkes kayar. Herkesin kayma hakkı var. Kaydığında Allah de. Seni hemen yakalar. İşte mesele bu. Ayağın kaydığında Allah de. Gönlüne Allah'ı oturt. Siz gerçek kul olsanız yediğiniz içtiğinizi sormayacağım. Yediğin içtiğin ne Allah'ın seversen yani. Allah'ın katında. Ama eğer sen vazifeni yapmamışsan her nefesi soruyor. Her nefesi. Gel bakalım bu kadar zamanda ne yaptın? Çıkamazsın ki içinden. Bağdat'ta zengin iki kardeş varmış. Babaları vefat edince ilk gününde ne haller yaşayacak diye merak etmişler. Babalarının mezarının yanına bir mezar daha yapmışlar. Ve orada bir hamala demişler ki sana şu kadar bir para vereceğiz. Bugün babamızın mezarının yanında kal. Adam bir bakmış servet. Hay hay demiş. Onun da yanına bir şey yapmışlar, bir mezar yapmışlar. Tabii onun mezarı içinde oturulabilir bir mezar. Hani üstünü sadece üstünü kapatmışlar. Gece münker vakir nekir gelmiş. Adam da çok zengin. Başlamışlar nereden buldun malına. Sabaha kadar adam bir şeyin hesabını veremiyor. Kalkıyor, sabah oluyor. Geliyor onu açıyorlar. Alın paranızı siz ya, babanız bir ipin hesabını veremedi diyor. Bir ipin hesabını veremedi diyor bu saat. Şimdi eğer sen Allah ile samimi değilsen, ben bahane arıyorsam, gözün için bile bütün sadece göz nimetin, sadece konuşma nimetin, sadece nefes nimetin, sadece güzel saçın nimetin hakkı için ödeyemezsin. Yok böyle bir şey. Öyleyse ne yapıp edip sahibimizin gönlünü çalmamız gerekiyor. Hepsi bu. Samimi bir şekilde. Seni sevdiğimi biliyor musun? Evet. Senin beni sevdiğini de biliyorum. Bu samimiyet yeter. O yüzden birçok insan beni arar. Ben bahane bulurum. İlkay beni arıyor. Ben bahane bulamıyorum.
Ferda beni arıyor, ben bahane bulamıyorum. Yüreklerindekini tanıyorum. Yani değerleri kötü mü? Hayır. Öyle bir söz söylemiyorum. Ama benim gönlüm sizin gönlünüzdekinin farkında. Cenab-ı Hak da bunu fark etse ve bilse ki öyle bilecek, o zaman seni kayırır, kayırır, kayırır. Allah yeter ki siz onun gönlünde yer tutun. Yahut yeter ki siz gönlünüzü onun gelip konacağı kadar temiz tutun, ona ait kılın. Gelsin, ben gel sevgilim diyorsun, senden başkasına ben sevmemişim diyorum. Alıyorum, kandırıyorum, sevgilimi getiriyorum evime. Bir bakıyor ki orada burada başkalarıyla çektiğim resimler. Değil mi? Ne dersin? Sahtekar. Nicelerini benim gibi kandırmış getirmiş dersin. İşte Allah'ı öyle bir kalbe çağırmayın. Allah'ı kalbinize çağırdığınızda sadece orada onun resmi olsun, sümme haşa. Sadece olsun. Ama biz birçok sevgililerimizin suretini astığımız bir odaya alemlerin sultanını seni çok seviyorum diye çağırıyoruz. Hadi canım orada derler. Ve diyor zaten. Sıkıntı orada. Sıkıntı orada. Onun için Allah'ı seviyorsak Allah'ı sevelim. Bu Allah'ı seviyorum. İlkay'ı sevmeyelim, Mehmet Ali'yi sevmeyelim, Hasan Hüseyin'i sevmeyelim değil. Fatıma'yı sevmeyelim değil. Seveceğim. Ali'yi de seveceğim, Fatıma'yı da, Hasan'ı da, Hüseyin'i de, İlkay'ı da, Mehmet Ali'yi de. Ama bu sevginin şemsiyesi Allah olmalı. İşte o şemsiyeyi Allah olarak kurduğumuzda kulun işi çok kolay. Çünkü iltimas ediyor, kayırıyor, yapıyor. Siz mücrime davrandığım gibi mi davranayım diyorsunuz Müslümana diyor. Mümine hiç mücrim gibi davranacağım diyor. Keyfe tahkumun, nasıl hükmediyorsunuz ya? Ben mücrim insana davrandığım gibi mi davranayım Müslümana, mümine diyor. Müslümana demiyor da mümine diyor. Müslüman da geçiyor. Yani niye diyor öyle davranım? Allah benim, yaratan benim. Kalbini böyle tut. Gerisi ya, canımı yani deriz ya biz kendi aramızda. Böyle ol canımı ye. Cenab-ı Hak da bir tek şey istiyor. Samimiyet ve muhabbet. Bu gerçekleşti mi gerisi gelir. Ancak hiçbir iman yaptırımsız değildir. Siz Allah'a iman ettiğiniz andan itibaren samimiyetle onun gönlünü kazanmak ve onun rızasını kazanmak için gayret göstermelisiniz. Ben seni seviyorum. Hadi canım. Hiçbir risk almıyorsun. Hiçbir şeyin altına girmiyorsun. Ben seni seviyorum. Zaten sırıtır ki kalbin bilir seni sevmediğini. Siz canı gönülden Allah'ı sevdiğinizde gerçekten kalbiniz ona meyletmeli. Ve sonra ona meylettiniz mi onu incitmemek. Daha doğrusu onu seven, sizi seven kalbini incitmemek için azabi gayret göstermelisiniz. Ubudiyeti bal gibi yapacaksın. Allah beni seviyor, namaz kılmasam da olur. Hayır. Sen eğer onu sevdiğini söylüyorsan onun senden istediklerini yapmak için cehd edeceksin.
Yapamadıklarını görmezlikten gelir o zaman. Sen yeter ki samimiyetle koy kendini. Dolayısıyla hiçbir sevgi karşılığında bir samimiyet veya bir şey olmadan olmaz. İlla bir teyakkuz hali bulması lazım. Bu da nedir? İbadettir. O yüzden Allah diyor ki فَعْبُدْ رَبَّكَ hatta يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sen eşyanın, olayların, hadiselerin arkasını gerçek manada görünceye kadar Allah'a kulluk et, ibadet et. İbadet illa namaz kıl, evet namaz da kılacaksın, oruç da tutacaksın. Çünkü bunlar insanın olmazsa olmazlarıdır. Allah kulunu bilmez mi? Namazdan vazgeçmemiş. Hiçbir peygamberde, hiçbir kulunda namazdan vazgeçmemiş. Namaz ne? Tam bilmiyoruz. Namaz nasıl bir şeydir? Tam bilmiyoruz. Ama düşün ki her beş vakitte büyük inkılapların olduğu o dönemlerde, ezanların okunduğu saatler, müthiş inkılapların gerçekleştiği zamanlar, gel şarj et kendini diyor. Tak diyor fişi, şarj et kendini. Kendini benim de donat. Ya ne geçecek eline? Sadist mi? Hayır. Senin için lazım bu. Dolayısıyla kişinin samimiyete ulaşması lazım. Samimiyet seni sevgiye götürmeli, sevgi seni Allah'a götürmeli ve Allah'ı bulduğunda da onun rızasını kazanmak, onu incitmemek, daha doğrusu onun sevgisini kaybetmemek için azabi gayret göstermek gerekiyor. Budur din. Din bu kadar kolaydır.
Kitabın kahramanı Bilge bir astral seyahatle ahirete gidip dedesini görüyor. O kadar hoşuma gitti ve gönlüme coşturdu ki burada da paylaşayım.
O benim bir rüyamdır.
Sizin rüyanız mı hocam?
Evet.
İki şeye bakıyorlar burada diyor.
Ben gittim öyle. Evet. Evet.
Bir, kalbi samimi mi? İnancı, imanı samimi mi? İki, faydalı mı oldun?
Bravo. Ya evet. Öyle.
Faydalı mı oldun? Faydalı oluyor musun diye soruyorum. Onu okuduğumdan beri kendim.
Evet, faydalı olmak lazım.
İnşallah hepimiz.
Fayda ne? Ya bitkinin, yani ya çevrenin, ya toprağın, ya bitkinin, nebatın, ya hayvanatın, ya insanın faydasına olacak bir şeyler yapmak.
Fayda ne?
Yeryüzünde bir sümüklü böcek gider, iz bırakır. İnsan gibi azametli bir varlık. Yeryüzünden geçiyor da bir hayırlık hizmet bırakmıyor. Hiç yakışır mı insana? Esas olan budur. Tebessüm et hiçbir şey bilmiyorsan. İnsanlara tebessüm et. Birinin yolda elindeki ağır yükünü al. İki adım götür. Hepsi bu. Basit. Yolun üstündeki bir taşı kaldır. İnsanlara zahmet verecek bir şeyi kenara çek. Ama bunu yaparken de ben kulum, Rabbim benden bunlar istedi de ve öyle yap. Bitti. Hepsi bu kadar. Hepsi bu kadar. Hadi gece uyuyorsun. Yatağına giriyorsun, uyuyorsun. Ben böyle yaparsam peygamberimiz böyle yapmıştır dediğinde sabaha kadar ibadet ediyorsun. Bu kadar. Bu kadar basit bu işler. Yeter ki niyet ve niyetin samimi olsun, samimiyetin Allah için olsun. Bu kadar.
Yoksa hiç kimse azametli bir insan olduğu için, evliya olduğu, kaçtığı için falan değil. Samimiyetiyle insan yırtıyor. Fayda muhakkak lazımdır. İnsan faydalı bir varlıktır. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arıya benzetir mümini. O kadar güzel bir varlık ki her konduğu yerde kendisine lazım olanı alır, oraya ücret de bırakır. Arılar olmazsa hiçbir bitki döllenmez. Bir hediye bırakıyor. Senden özünü aldım, almam gerekiyordu. Sen onu benim için hazırladın. Ta ki ben geleyim. Senin şeylerini, tohumlarını, tortularını karıştırıp seni döllenmesine hizmet edeyim. Benim vazifem budur. Usaremi de aldım gittim. Mümin de böyledir. Daima faydalı bir varlıktır. Senden istifade ettiğinde senin yanına bıraktığı o istifadenin 10 katıdır. Mümin.
Mümin. Yeter ki olabilelim.
Evet.
İnşallah.
Evet, oluruz, gayret edeceğiz.
Hemen çok sorun var. Şunu niyaz ediyorum. Kalplerimize şifa olsun. Bulabileceğimiz hepimizin aklında milyon tane soru var ya, şu kalplerimizin duyabileceği en güzel soruları sormak bana nasip olsun.
Cenab-ı Hakk'ın esrarını anlamak ancak kainat kitabını doğru okumakla olur. Siz kainat kitabını doğru okumak istiyorsanız muhakkak bu hayatı doğru kurgulayabilmek için 4 kaynaktan bilgi geliyor. Bu kaynağın birisi Rahman'dır, Allah'tır. Birisi nefsindir. Bir tanesi melektir, bir tanesi kim gerçek bunu? Kim? Kardeşim sen 2 kere Kudüs'ü kaybetmişsin. Sen kaybetmişsin ve onlar gelmiş tepene çökmüşler. Niçin? Allah'ın tek ve kendi zatında doğmamış, doğrulmamış olduğunu Batı kabullenecek. Bu olacak. En fazla 2027'ye kadar bunları yaşayacağız. Bu yapılanma Mesih'in gelmesine sebebiyet verecek. Mesih'in gelmesi demek de Allahsızlık garipliktir. Allahsızlık çaresizliktir. Allahsızlık karanlıktır.